Oriental poison.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle Survivor'a kaldığımız yerden devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kaç gündür dolayı video çekemiyorum. Biliyorsunuz zaten durumu. Arkadaşlar az önce video çekiyordum. Kapandı video. O yüzden hiçbir şey yapmadım sadece. Arkadaşlar dışarıdan ses gelebilirse özür dilerim. Arkadaşlar var dışarıda. Çocuklar top oyun oynuyor. Bize bir şey diyemiyoruz yani, mahallenin çocukları. O yüzden arkadaşlar direkt ben videoya devam edeceğim. Kusura bakmazsanız siz de iyidir. Arkadaşlar sadece şunu yaptım. Gittim sadece şeyleri topladım şuradan. Hatta ektim biraz, ekmemişim bazı yerinde. Arkadaşlar bir de evi gösterecektim size. Evi Game Mode'da dışında yaptım arkadaşlar. Normal 3 katını yaptım sadece. Sadece buradan çıktım üst katı. Şuradan hemen bir şey alalım. Yoksa blokla hemen düşüyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan bir tane blok alalım. Bir tane. Şöyle koyalım. Şöyle gideriz. Şöyle en iyisi o. Arkadaşlar daha hiçbir şey koymadım. Yaptığım gibi sadece. Şimdi yatağın tekini kırmış en son chest eşyalar düşmüştü galiba. Chest'e mi koymuştuk? Arkadaşlar burada madene demire ihtiyacım oldu mu girerim en sonunda. İşte arkadaşlar nerede bizim çekicimiz değil kılıcımız, kaskı, zırhımızın ayakkabısı nerede? Burada. Yemeğimiz nerede? Yemeğimizi alalım şuradan. Demirle ne yapalım demirle? Ah, video dondu. Yok tamam. Arkadaşlar ne yapsam? Dur. Madene devam edelim istiyorsanız arkadaşlar. Ya da şey yapalım. Aa, ya zombi var. Bu tek attı, bu demir kılıç mı? Birden tek attı bilmiyorum. Arkadaşlar yatağın tekini kırmıştık sanırım, yok kırmamışız. Şuradan kıralım yatağın tekini. Chest dolu mu dolu. Bu dolu mu dolu. Bu zaten bunu kıralım en iyisi.
Oh, mis geldi hepsi, tamam. Nereden fırınım alt katta oluyor. Evimi de üst kata koyacağım böyle. İyidir böyle yani. Şöyle yatağa koyalım şuraya. Şuraya da chestlerin ikisini. Pardon arkadaşlar. Hemen şuradan yatağı şöyle bir güzelce şundan da koyalım. Şöyle bir güzelce koyalım. Niye koymuyor ya? Niye koymuyor lan? Bunu koyuyordur. Koyuyor mu acaba? Koyuyor bunu. Bunu koyması lazım. Abi niye koymuyor bu ya? Durun bir arkadaşlar, bir şey deneyeceğim. Buraya koydu. Acaba taş mı koysak altına? Ben niye indim ki? Zaten yine taş vardı. Taş almaya indim arkadaşlar. Ha, şuraya koyalım. Hemen kızalım. Arkadaşlar Gmod'da evi istemişsiniz ama bazı kişiler de Gmod'dan istememiş. Yani Gmod'dan istemediğiniz şey yaptım. Ama Gmod'dan yapın demiş. Ben şimdi yapacağım Gmod'dan. O yüzden Gmod'da yapacağım arkadaşlar. Evi falan. Çünkü sıkılırsınız Gmod'dan yapmakla, bir de o eşyaları almak şey olacak. Yetmez yani. Arkadaşlar cezalı oyun da gelecek. Sabrederseniz o da gelecek arkadaşlar. Ben bir aşağı ineyim. Şöyle bir ondan sonra şey yapalım biz. Bize şundan balta alalım. Şey yaparız. Çit var mı bizde? Çit var mı bizde? Var. Şey yapalım. Nerede o? Şundan yapalım. Tamam, ben bir ineyim. Zırhımı giymeyi unutmuşum. Hemen zırhımızı da giydik. Madene devam edelim. Madene girmeyecektim ama arkadaşlar. Bir gireyim, diamond falan bulmayayım arkadaşlar. Şuraya bakalım bir. X2 varmış şurada. Ondan sonra yok. Normal bir demirden yapılıyor galiba. Dur bakacağım bir.
Nerede? O da demirden yapılıyor. Yok artık ya. Arkadaşlar mesaj gelmişse özür dilerim. Hemen videoyu alacağım. Şimdi şöyle devam etmişiz biz. Bu da git git bitmiyor arkadaşlar. En iyisi arkadaşlar biz bırakalım, şöyle devam edelim biz. Şöyle devam edelim arkadaşlar. İnşallah demir falan çıkar. Dur bir de şunu nereye gidiyor bakalım. Ha tamam, buraya gidiyormuş. Ben sandım çıkış yok. Burada git git bitmemiş ya. Yuh artık yani. Hemen şöyle adama bak, buradan inmiş. Meşale yok yanımızda, al işte. Şöyle görmediğim bir şeyi nasıl kazacağız? Şöyle etrafı kazalım. Arkadaşlar ben bekleyin. Şöyle bir parlaklığı açayım. Arkadaşlar demiri de sonra toplayabiliriz zaten ya. Demirimiz var yani. Şöyle şuradan çıkalım. Ha burada çok uzun ya. Kapatsam buranın yarısını. Nereden çıkıyorduk bak. Unuttum bile arkadaşlar. Nereden geldik? Buradan çıktık öyle. Yeri kaybettim yine bak ya. Buradan da değil. Ben nereden geldim buraya? Şuradan. Şöyle geldim. Şöyle gideceğim işte. Kıralım böyle bir kere arkadaşlar falan. Ya madem şuradan devam edelim.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız bu Survivor videosu daha çok gelecek arkadaşlar. Hunger Games de gelecek. Like atmayı unutmayın. Bay bay.